Selamlar arkadaşlar, merhaba. Önce bir yerimi belirteyim, her videoda yaptığım gibi Aydos Gölü'ndeyim. Evim buranın dibinde olmasına rağmen ilk defa gelip burada video çekiyorum. Ne kadar kötü yapmışım, keşke daha fazla gelsem. Arkada böyle ördekler falan yüzüyor, çok güzel bir manzara. Şimdi videoya şöyle girmek istiyorum. Bu bildiğiniz bir marka ama nereden biliyorsunuz, hangi ürünlerinden biliyorsunuz? Benim şöyle bir önerim oluyor size her zaman. Eğer evinizde uygun fiyata aktif stereo müzik dinleme deneyimi yaşamak istiyorsanız, genellikle hi-fi kategorisindeki ürünler o kadar uygun fiyat bandından başlamayabiliyorlar. Yani tüketici ürünleri satan bir hi-fi mağazasına girdiğinizde Pro Audio satan bir Pro Audio mağazasına kıyasla genellikle ürünlerin marka değeri biraz daha fazla oluyor. E, pazarlama stratejileri biraz daha farklı oluyor. İçindeki sürücüler maliyetleri de çok fazla olmazsa biraz daha fazla olabilir ama o kategori gerçekten daha büyük fiyat bandına sahip olabiliyor. Şimdi güzel bir ilaç, güzel bir çözüm evinizde aktif bookshelf stüdyo monitörüyle stereo müzik dinleme deneyimine başlayabilmek. Bu konuda ilaç markalardan bir tanesi de Mackie. Mackie bin dokuz yüz yetmişte kurulmuş, Washington'da kurulmuş bir Amerikan markası. Biz bu markanın daha çok C R serisini, galiba onların da yenisi olarak C R X serisi çıktı. C R X veya C R üç, dört ve beşler var diye biliyorum ben. Ve daha üst modeller olarak da M R serisini görüyoruz. Ben bir aralar bu stüdyo monitörü işine bayağı kafayı takmıştım. Evimde böyle büyük kabin hi-fi sistemlerim olmadığı öğrencilik dönemlerimde Mackie'nin işte ve benzer markaların stüdyo monitörleri şey arasında sürekli böyle test yapan YouTube kanallarını izliyordum. Hangisini alsam falan diye. Ve Mackie'nin M R serisi özellikle M R beş yüz yirmi dört hep aklımdaydı. Şimdi önümdekilere bir odaklanayım. Güzel bir giriş yapmış oldum. Mantığı anladınız. Mackie bir pro audio markası. Hep böyle işte konser sistemleri, konsollar, mikrofonlar şu an var. Eskiden asıl odağı bu değildi ama artık aktif mikrofonları, U S B mikrofonları falan da var. Daha çok işte bizim popüler olarak bildiğimiz stüdyo monitörleri ve pasif kulaklarıyla yer alıyor piyasada. Mackie'nin P A sistemleri de çok meşhur. Konser alanında kullanılan büyük endüstriyel hoparlörleri de meşhur. Mackie bir pro audio markası. Şimdi önümde M C altmış B T, M C elli B T ve M C kırk B T diye bu markanın ilginç bir şekilde üç tane Bluetooth tüketici sınıfı kulaklığı var. Ama bir Pro Audio markası olduğunu bize belirli key özelliklerle gösteriyor. Bana distribütör bu kulaklıkları göndereyim sana dediğinde bir şey yaptım böyle, ilgim, ilgimi çekti. Çünkü bütün neredeyse Bluetooth kulaklık piyasasını bilen bir adam olarak Mackie'nin M C serisi Bluetooth kulakları gerçekten hiç önüme çıkmamıştı. Yurt dışında bakıyorum üç beş kanal sadece incelemiş. Mackie bunun global pazarlamasını da çok agresif yapmamış. Hani bizi biliyorsan zaten, bizim ses karakterimizi biliyorsan sana on the go'da da sunabilecek bir çözüm üretiyoruz müzisyen arkadaşım demiş resmen. Yani müzisyenlerin de beğenebileceği çok stüdyo monitör vari tonal karaktere yakın böyle Kendini belli eden tonal tınıları da var, özellikleri de var bu kulaklıkların. Şimdi öncelikle bunu bir pro audio markası yapan, Mackie'yi Mackie yapan ve o özellikleri, o ruhu bu kulaklıklara taşıyan bazı key özelliklerden bahsedeyim. Bu özelliklerden ilki bu üç kulaklığın da tonal karakteri arkadaşlar. Mackie öylesine tonlamamış bu kulaklıkları. Bak, M C altmıştan başlayarak söylüyorum. M C altmış dışarıda kullanmaya, on the go aktivitelerde kullanmaya uygun, güçlü, yoğun bir bas cevabına sahip olup genel tüketici sınıfı da bunu seviyor. Yani evde bilgisayar başına kritik dinleme yaparken daha flat bir kulaklık arayışınız oluyor. Audiofillerin de öyle. Ama ben de dışarı çıktığım zaman daha baslı bir karakter arıyorum. Zaten dışarıda da bas cevabının yoğunluğunu evde, evdeki kadar hissetmiyorsun. Buna rağmen bu kulaklık orta frekans cevabını çok iyi koruyor. Anker Q on gibi, Anker Q otuz gibi çok basit tüketici sınıfı aşırı V karakterli kulaklıklardan ziyade, değil mi? Orta frekanslar kayboluyor. Çok içe basık. Elektronik müzik dinliyorsun, çok tiz var, parlak, çok bas var ama vokaller çok basık kalıyor, çok yapay kalıyor. Öyle değil. Baslı, güçlü, punchy, gövdeli, yoğun, otoriter bir bas cevabı. Bununla birlikte orta üstlerin önde olmasıyla klarity'si yüksek, temizliği yüksek, netliği yüksek, önde vokaller, önde enstrümanlar. Bizim kulağımızın en hassas olduğu bölgede işte bu beş yüz hertz'ten üç dört kilohertz'e kadar diyelim, müzik, müziğin içindeki çok önemli verileri barındıran, müziği müzik yapan daha çok orta frekans bölmesindeki ayrıntıları bu kulaklık hiç kaybettirmiyor. Ben orta frekans seven adamım. Hoparlörlerimde de öyle. V karakterli mesela Focal markasından ziyade orta frekans karakterli genelde böyle tabii hoparlörden hoparlöre değişiyor. O markanın içerisindeki serilere göre. Kef markasını tercih ediyorum mesela. Benim tonal zevkime göre. İşte bu kulaklıkta bu özelliği ben çok beğendim. Aynısı M C ellide de var. Aynısı M C kırkta da var. Biraz daha bas ve tiz cevabı değişiyor. Ama orta frekansını çok ciddi korumuşlar. M C kırk aralarından en parlak olanı. Şıkır mıkır çalıyor. Bas cevabı da biraz daha az. M C elli bence aralarından en dengeli olanı. Tiz cevabı daha da dengeli. Bas cevabı daha da az. Ama M C kırktan daha baslı, daha baharatlı. Ama bu o kadar dinamik çalamıyor abisi M C altmış gibi. Biraz sönük kalıyor. Muhtemelen M C altmışın içindeki amfi de daha güçlü. M C altmış çok dinamik, çok canlı. Hem aynı zamanda gövdeli, hem aynı zamanda natural kalabiliyor orta frekansların güzel korunmasıyla. Hem de tiz bölgesi kesinlikle parlak değil, kesinlikle rahatsız etmiyor. Uzun dinleme seanslarına da uygun bir tonal karakteri var. Şimdi güzel bir özet yapmış oldum.
elliden, altmıştan ve kırktan ee, akustik beklentilerimizi, sonik beklentilerimizi daha videonun başında söyleyerek sizi heyecanlandırmış oldum. Kutu açılışlarıyla devam edelim ve kulakların akıllı özelliklerine geçiş yapalım. Tabii ki Türkiye'deki ekonomik koşullar nedeniyle fiyat bantları hızlıca değişebiliyor. Bu video birkaç sene izlenebilir ve çok farklı fiyatlarla karşılaşabilirsiniz ama günümüzde Mart ayındayız, iki bin yirmi dörtte M C altmış Türkiye resmi distribütöründe küsuratları söylemeden yaklaşık on iki bin lira, M C elli yaklaşık on bin lira, M C kırk yaklaşık sekiz bin lira. Hangi fiyat bandındaki kulaklıklarla ilgili konuştuğumuzu anlayın diye bunu söylüyorum. Bu fiyat bandında şimdi sayacağım akıllı özellikler de pek sık görülmüyor. M C altmıştan başlayarak söylüyorum. Fiyat bantları M C elli ile M C altmışın bayağı yakın. O yüzden daha videonun başından söyleyeyim, ben asıl M C altmışa yükseldim. Ses yüksekliğinin ve dinamizmin daha fazla olması da sonik açıdan bana bir artı. Ve bazı akustik, e, kullanıma yönelik artıları da var. Bunlardan bahsedeceğim ama asıl gözlem benim M C altmış fiyat performans oranı açısından. Çünkü M C elliyi alabilen M C altmışı da alabilir gibi düşünüyorum ben. Genelde bir yatırım yapıp o yatırıma uzun süre sarılıyoruz. Gözlem M C altmış. M C altmıştan başlayarak bazı akıllı özellikler söylüyorum şimdi size. bir. Bu kulakta aptX H D var. Bu kulaklıkta kablosuz şarj var. Bir kulaküstü kulakta bunu ilk defa görüyorum. İçinden bu fiyat bandına rağmen premium bir kablosuz şarj pedi çıkıyor. Açıp göstereceğim birazdan kutu açılımında. Kulaklığı böyle sırtını, şu kabinin dış yüzeyini döndürüp koyuyorsun şarj pedinin üzerine. Eve geldin koydun, şarj oluyor. Herhangi bir Q I deniyordu onlara galiba. Kablosuz şarj pediyle de çalışabilecek durumda. Bununla birlikte bu kulaklıkta I P X dört sertifikası var. Böyle göl kenarındasın, çıpı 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 çocuğunla oynuyorsun, su sıçradı, korkmuyorsun. Genellikle kulaküstü kulaklarda korkmalısın. İlk defa bir kulaküstü kulakta suya karşı dayanıklılık gördüm ben. Aynısı M C elli'de de var ama kablosuz şarj yok. Dokunmatik kontroller var. Ses açma, kısma, e, durdurma, şarkı değiştirme, geriye alma. Çok ilginç değil mi? Hepsi U S B C. Taşıma çantaları M C elli ve M C altmış üzerinde oldukça premium. Gerçekten fiyat bandının gene üzerinde. Kulaklar üç yüz ve iki yüz küsur gram olarak çok hafifler. Katlanabilir yapıdalar. Malzeme kaliteleri iyi. A N C'leri var. Şeffaflık modları var. Uygulama destekleri yok. Batarya ömürleri ortalama ve The Audiophile kanalındayız. Siz de bir audiofilsiniz. Muhakkak artık umarım bir amfiniz vardır. Bir amfiniz var değil mi? Kulakları, pasif kulaklarınızı bir amfiye takıyorsunuz. Gidip telefonunuzu takmıyorsunuz. Eğer bir amfiniz varsa çoğu uygun fiyatlı tüketici sınıfı Bluetooth kulaklığı üreticisinin umurunda olmayan bir özelliği Mackie benim müzisyen müşterilerim, benim müziği seven müşterilerim sahip olsun diye bu kulakları eklemiş pasif dinleti özelliği.
Çok önemli. Niye? M C altmış ve M C kırkta var. M C ellide yok. Direkt kulaklık çıkışı yok. İlginç. Ama bunların üç buçuk milimetre analog çıkışını siz kulaklığı kapattıktan sonra kullanırken bir amfiden çok güzel faydalanabiliyorsunuz. Bu kulakların sesi çok daha fazla yükselebiliyor. Zaten çok düşük empedanslar, çok hassaslar. E, sürücüler de dayanabiliyor bu arada yüksek sese. Bozulmuyorlar. Çok daha dinamik oluyorlar, çok daha canlı oluyorlar. İçindeki sürücüleri çok daha e, verimli bir şekilde, çok daha kaliteli bir şekilde kayıpsız müzik aktararak da kullanabiliyoruz. Çok konforlu kulaklıklar. Evde bir kablolu kulaklık niyetine de bu kulaklıkları alabiliyorsunuz M C kırk ve M C altmış özelinde. Fiyat bantlarını hak ediyorlar bu durumda da. Ve cidden bunun karşılığını size verebiliyorlar, altını doldurabiliyorlar. Hem M C altmış hem M C kırk yüksek ses şiddetine, bir amfi etkisine katlanabiliyorlar. Sürücü hemen böyle bozulmuyor. Ee, aktif modda, kablosuz modda dinlediğinize kıyasla sesi çok daha fazla yükseltebiliyorsunuz. E, kayıpsız veri alıyorsunuz. Yüksek çözünürlüklü şeyler dinliyorsunuz. Bu sürücüler çok daha ciddi bir performans boyutuna geçiş yapıyorlar. Aradaki fark çok. Sen şimdi Sennheiser Momentum dört kullanıyorsun, başka bir şey kullanıyorsun. Bana hep soruyorsun Instagram mesajlardan. Abi ee, işte böyle bir aktif Bluetooth kulaklığım var, hangi amfi önerirsin? Önermem. Çünkü bu kulaklıkta, yani senin kulaklığında, çoğu kulaklıkta artık günümüzde pasif dinleti modu yok. Hal böyle olunca senin amfin sadece pre-amfi görevi görüyor. Sen tam tersine ses sinyalini bile bozuyorsun çoğu zaman. Sesi birazcık açtığın zaman. Daha da kötü oluyor. Pasif dinleti özelliği büyük nimet. Şimdi kutu açılışlarıyla devam edelim ve kulakların aktif özelliklerinin derinlerine inelim. Kutu açılımlarıyla devam edelim. M C kırkı hemen açıyorum. Şu karton kutuların içerisinden bu taşıma çantaları çıkıyor. Asıl kutu içeriği taşıma çantasının içerisinde. O yüzden bunları açmıyorum. Bunlar süs olarak duruyorlar böyle. Ama karton kutuların tasarımları da güzel ama ekstra kalitede, ekstra premiumlukta farklı bir yapıda değiller. Bildiğiniz karton kutu. Şimdi M C kırk katlanmış şekilde taşıma çantasının içerisinden çıkıyor. Bak ben bunu kafama göre ayarladım. Bu yükseklik ayarlama bandını ve kafama göre ayarlanmış pozisyonda da bu pozisyonu bozmadan katlayıp kutunun içerisine koyabiliyorum. Kutu biraz böyle büyük gibi falan ama kamera görüyor mu acaba ben böyle kaldırdığım zaman orayı? Kaldırmadan da umarım görüyordur. Ee, bu hoşuma gitti. Bence bu güzel bir detay. Ya her seferinde ayarlamak zorunda kalmıyorsunuz. Ayarladınız, katladınız, koydunuz kutuya. Onun dışında içinden iki tane kablo çıkıyor. Bir U S B C'den U S B A'ya güç kablosu, bir de üç buçuktan üç buçuğa analog ses kablosu. Bu mikrofonlu bir kablo. Bu da bir artı bence. Bu kulaklığı mikrofonlu da kullanabiliyorsunuz. Güzel abi. U S B C kablosunu gördüğümüzde üç kulaklık için de bir bilgi vereyim. Düşünüyorsunuz acaba bu kulaklığı dijital olarak da U S B'den bilgisayara takıp veri aktarabiliyor muyum? Yani ses aktarabiliyor muyum? U S B üzerinden kayıpsız dinleyebiliyor muyum? Hayır, böyle bir özellik üçünde de yok. Hatta kabloyu taktığınız anda, kablo güce verildiği anda üç kulaklık da otomatik olarak kendilerini kapatıyorlar.
Ee, bu sebeple de şarj olurken de dinleyemiyorsun. Böyle bir durumları da var. Zaten şarj olurken büyük ihtimalle koskoca kabloyu dinlemezsin ama ben yine de söylemiş olayım. M C kırkı kapattım. Taşıma çantası M C elli ve M C altmışa göre biraz daha büyük ve kalitesi bir tık daha düşük. Ama yine de sağlam, kulaklığınızı koruyabilecek. Bu kadar uygun bir fiyatta bir kulaklıktan beklemediğim taşıma çantası mesela Sennheiser Accentum. Bunun fiyat bandında içinden bir taşıma çantası bile çıkmıyor. Onu da ileteyim. Evet, onun da farklı özellikleri var. Mesela A N C'si var falan ama bu kulaklıkta akustik anlamda bence ondan daha iyi. Özellikle pasif dinleti açısından söyleyeyim. Bu arada cidden hani benzer fiyat bandındalar. M C kırk B T Sennheiser Accentum'dan sonik olarak daha iyi bir kulaklık. Net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle tonal karakteri çok daha dengeli, çok daha odyofilimsi. Aynen öyle. Şimdi M C elli B T'deyim. Taşıma çantası e, M C altmış B T ile tasarım olarak, dizayn olarak çok benzer ama bir tık daha küçük. Kulaklığın kendisi de bir tık daha küçük ve bir tık daha hafif, daha ince şey olarak böyle kabin derinliği açısından. Kargalar da alarm çalıyor resmen abi. <laughs> Umarım çok fazla gelmiyordur. M C elli de taşıma çantasının içerisinden katlanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Kulaklığın hepsi katlanabiliyor. Bakalım bunu yaklaşık olarak kafama, kafamın yüksekliğine göre ayarladığım zaman koyabiliyor muyum? Ayarlanmış şekilde. Bu, bu sığmıyor. Çok sığmıyor. Yani benim yüksekliğim genelde böyle en sonlarda oluyor. Orada sığmıyor. Eğer siz biraz daha böyle ortalarda şey yapıyorsanız, e, ayarlayıp koyuyorsanız o zaman sığacaktır. Onu da söylemiş olayım. Bu taşıma çantasının böyle bir cebi var içerisinde. Bu cebin içerisinden sadece bir tane bu sefer U S B C'den U S B A'ya kablo çıkıyor. Çünkü bu kulaklıkta bir analog çıkış yok. Bu da ilginç. Hem M C kırkta hem M C altmışta pasif dinleti özelliğine kadar gidilmişken bu analog çıkışın özelliği M C ellide hiç olmaması garip. Sıra geldi bu üç kulaklık arasındaki gözleme. M C altmışı kutusunun içerisinden çıkartıyoruz. M C altmışın kutusu dediğim gibi M C elliye dizayn olarak çok benziyor. Sadece bir tık daha büyük. Kulaklık bir tık daha fazla yer kaplıyor. Yine katlanmış bir şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Malzeme kalitesi en premium olanı bu. En ağır olanı da bu ama gene üç yüz küsur gramlarda. Çok da konforlu. Yani konfor açısından M C elli en konforlusu ama ona göre pek bir şey kaybetmiyor. O da sadece bir tık daha hafif ve kabin derinliği bir tık daha az olduğu için daha konforlu. Kulakta daha az yer kaplıyor. Şimdi abi çok detay verme huyumdan bir türlü vazgeçemiyorum. M C altmışın kablo cebi dışında yukarıda bir cebi daha var. O da kablosuz ped cebi. Bu kablosuz ped bence çok güzel gözüken premium, etrafında bir metal halka falan var.
Bu fiyat bandında kutunun içerisine dahil edilmesi çılgınlık olan bir kablosuz şarj pedi. Bunu U S B C'den gene bağlıyorsun. M C altmışı şöyle katladıktan sonra üzerine koyunca hangisi mıknatıslı? Şu taraf galiba. Çok ufak bir mıknatıs etkisi var, emin olamıyorum. Şarja taktıktan sonra anlayacağım. İki tarafta şarj ediyor muydu gerçekten emin değilim. Evde denedim ama bir tarafını denemiştim sadece galiba. İkisinden bir tarafı büyük ihtimalle bunun üzerine katlayıp böyle eve geldin koyduğun zaman çok güzel şarj ediyor. on watt bir çıkış gücüne sahip. on watt'ta bunu kaç saatte şarj edecektir bilmiyorum ama sonuçta çok devasa bir bataryası yok. Çok uzun sürmese gerek. Bu şarj pedini içinden çıkan işte şu U S B C kabloyla güce bağlıyorsunuz. Bu kablo direkt fark ediyorum hemen daha açmadan M C elli ve M C altmışın kablosundan daha uzun bir kablo. Bunun içerisinden de pasif dinleti özelliği sunduğu için gene bir analog ses kablosu daha çıkıyor. Fakat bu M C kırk gibi, kardeşi M C kırktaki gibi bir mikrofona sahip kablo değil. Malzeme kalitesi en az etkileyici olanı aralarından M C kırk. Aslında malzeme kalitesinden çok o tokluk hissiyatı diyeyim. Çünkü baktığın zaman dış malzemenin yapısı atomik olarak bence aynı. Ee, üzeri işlenmiş, kaplaması, e, pürüzsüz ve koruyucu olan bir plastik bunların üçü de. Üçü de aynı hissettiriyor bana. Ama M C ellinin eklemleri daha tok, daha ağır, daha bir hissiyatlı, daha bir, e, dayanıklı hissettiriyor. Bu daha hafif, daha konforlu o yüzden. Bu da, e, eklemleri, mekanizması, yukarı aşağı inme çubuğu falan bir tık daha az premium hissettirmesine rağmen diğerlerine kıyasla bu fiyat bandında dayanıklı, uzun süre arkadaşınız olarak kalmaya devam edebilecek. Bence malzeme kalitesi iyi, dayanıklı bir kulaklık gibi gözüküyor. Şimdi konforuna geliyorum. Taktım. Bu kulaklığın diğerlerine karşı avantajı, kulağınız iç kabinde en güzel bunda kayboluyor. Bu over ear hissiyatını en çok bu hissettiriyor. Kabin derinliği fazla olduğundan taktığın zaman kulağının çevresini çok güzel kaplıyor ve çok da sabit kalıyor. Diğerleri kulağınızla, kafanızla bu kadar fazla bütünleşmiyor. Bu daha sıkı durabilir diyebilirim kafanızda. Eğer bu kulakları sporda kullanacak olsanız ben üçü arasından bunu önerirdim. M C elli daha hafif olmasına rağmen, ee, buna göre mesela yastık kalınlığı daha az olduğundan taktığın zaman kulakta o kadar fazla kendini böyle bir şekil almıyor. Yani kulağının üzerinde hafif ve clamping force'u da yeterince fazla olduğundan sabit kalıyor ama bu daha fazla kafayla bütünleşip sana daha güvenli bir fit sağlıyor diyebilirim. Bu daha konforlu çünkü daha hafif. Yastık derinliği daha az falan dediğim gibi. İkisi arasında böyle farklılıklar var. M C elli ve M C altmışın yastıkları, e, memory foam'lu, hafızalı, yavaş yavaş büyüyor. Ama M C kırkta Dümdüz bir yastık kullanılmış. Memory foam etkisi varsa bile çok minimal diğerlerine kıyasla. Ama zaten bunda çok fazla ihtiyacın yok. Çünkü kulağın ikisinin içerisine çok çok fazla girip içinde kaybolmadığından dış yüzeyleri de biraz değiyor. Ama memory foam'lu olduğu için güzel bir pasif izolasyon sağlayabiliyor bunlar. Çünkü o değen kısmı şeklini alabiliyorlar. Konfor açısından aralarından en konforlusunun bu olduğunu söyleyebilirim. M C kırkın da kafanızda en sabit kaldığını, kafanızda en çok bütünleşen kulaklık olduğunu hatırlatarak. En hafifi de bu gene. Şimdi M C altmışa bakıyorum. M C altmışın yastıklaması daha derinden daha fazla yapılmış. Bunun yastıkları da aralarından en yumuşağı. Memory foam etkisinde en fazla bunda görüyoruz. Taktığın zaman Clamping Force'da daha az. Bu açıdan buna göre bir tık daha konforlu kalsa da bunun hafifliği gerçekten bunu kıyasla biraz daha hissediliyor. Ama üçünü de bu sefer bireysel karşılaştırmadan ziyade piyasaya karşı kıyasladığımda üçü de gerçekten çok konforlu kulaklıklar. En tok hissettiren hem katlama mekanizması hem şu kafa yüksekliği, e, bandı. Gerçi bununla aynı ama o yüzden şu ikisini bir tutup buna kıyasla şu ikisi diyeceğim. Malzeme kalitesi M C ellinin ve M C altmışın aynı seviyede olduğunu sanırım söyleyebilirim. Arada ağırlık dışında, ağırlık illüzyonunun daha dayanıklı hissettirmesi dışında pek bir fark yok. Şunu çıkartayım, sıcakladım. Biraz güneş geldi. Tekrar takarız. Şimdi bunların A N C performansından biraz bahsedeceğim. M C kırkta zaten bildiğiniz üzere A N C yok. M C elli ve M C altmışta var. Önce ikisinin kıyaslama olarak söylemem gerekirse M C altmışın A N C performansı bence daha yoğun. Daha fazla ses kesiyor. Bu açıdan fiyat bantları yakın olduğu için bu kulaklık yine bir tık daha öne çıkmış oluyor. Ama piyasaya kıyasla benzer fiyat bandındaki kulaklara kıyasla bunun A N C'si nasıl dersen bence çok iddialı değil. Ortalama A N C performansları var diyebilirim. Mesela kıyasla Sennheiser Accentum'un bunlara kıyasla A N C'si nasıl dersen onun daha iyi. Onun Momentum dörde yakın bir A N C performansı var. Evet. Şimdi A N C'leri peki iş görüyor mu? Görüyor. Yani otobüste ben bu kulaklığı kullandım. Taktığım zaman müzik açıkken gene çok fazla bir şey duymuyorsun. Ama bir kara delik değil. A N C'lerinde bir dezavantaj var. Bu elde daha fazla, altmışta daha az. Sese bu A N C açıkken mikrofonların, mikrofon preamfilerinin ve sürücünün birdenbire aktif olarak çalışmaya başlamasından dolayı hiçbir şey dinlemediğini varsayıyorum. Hiçbir şey dinlemiyorsun. A N C'yi açtın. Sürücü, mikrofon preamfisi, elektronik devreler birdenbire çalışmaya başlanıyor ve sese bir elektronik gürültü ekliyor. Bir beyaz gürültü var. Bir his gibi. Ee, çok yüksek değil ama mikrofon preamfisinin o gürültüsünü hissedebiliyorsun. Kütüphanede müzik çalmıyorken A N C'yi açıp bu kulaklığı kullanmak istiyorsan ufak bir şey duyacağını bil. Bu her kulakta olmuyor. Olan kulakları eleştiriyorum. Fakat müzik açtığınız zaman tabii ki böyle bir gürültüden yoksunsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz ve Bu kulakların A N C'sinin bazı kulaklarda olduğu gibi kulaklığın tonal karakterine de çok ufak etkisi var. Yani yok diyebilirim. Çok kritik dinlemeyip anlaman lazım. O yüzden yok diyeceğim. A N C'nin bu kulakların tonal cevabına öyle kolaylıkla duyabileceğiniz bir etkisi de yok. O gürültü olayı sadece bir eksi ve piyasaya kıyasla, fiyat bandına kıyasla artık günümüzde iki bin yirmi dörtte A N C yoğunluklarından bir tık daha düşük olması gene bir eksi. Oğuzhan'la şey yaparak, konuşarak bu kulakların şeffaflık modunu test ettim. Arkamda bir rüzgar var. E, ikisinin şeffaflık modu tonal karakteri ve Oğuzhan'ın duyma ses yüksekliği ve onun natürelliği çok değişmedi. Fakat M C altmışın mikrofonları şeffaflık modunda daha fazla rüzgar gürültüsü aldı. Ben rüzgar sesi hissettim şeffaflık modunu açtığımda. Bunda o olmadı mesela. Bir rüzgar, e, şiddeti mikrofonu bozmadı. Oğuzhan'ı daha temiz duydum. Söyleyeyim. Bunda zaten hem A N C hem şeffaflık modu tekrarlıyorum yok. Bir uygulama olsaydı, bir rüzgar filtresi yapay olarak ekleselerdi bunların arasında geçiş yapabilirdik. Ee, A N C ve şeffaflık modunu şiddetini değiştirebilirdik. Uygulama eksiğini bu akıllı özelliklerin kullanımında görüyoruz. Bu iki kulaklıkta da M C kırkta aynı şekilde zaten onda çoğu akıllı özellik yok. Otomatik durdurma çıkarttığın zaman ve otomatik başlama gibi özellikler yok. Bu da olsa bu kadar, e, zengin özelliklerin yanında süper olurdu bence. Şimdi I P X dört sertifikasını denemek üzere kulaklığı göle atacağım ve Oğuzhan yüzüp çıkartacak. Bakalım kulaklık bozulacak mı? <laughs> I P X dört sertifikası tabi sadece sıçramaya karşı dayanıklı. Şu iki kulaklıkta olması büyük mucize, ben size söyleyeyim. Çoğu kulaküstü kulaklıkta ben böyle bir şey görmedim. Hatta ilk defa bir kulaküstü kulaklıkta böyle bir şey görüyorum. Kulaküstü kulaklıkların hepsinde var artık. I P altmış sekiz falan kullanıyorlar. Suyun içine batırmalı falan yani. Çok iddialılar o konuda kulaküstü kulaklıklar, True Wireless'ler. Ama kulaküstü kulaklıklarda olmuyor. Niye olmuyor diye hep sorgulardım. Kimse de istemiyor galiba hani. Kimse böyle propaganda yapmıyor. Kulaküstü kulaklık, I P sertifikası isteriz falan öyle bir şey yok. Ama bunlar koymuşlar. Yağmurda koşarken kulaküstü kulak kullanmayı tercih ediyorsanız veya sporda çok terleyen biriyseniz, bozulacağından korkuyorsanız bu sertifika sizi yeteri kadar koruyacaktır. Önemli. Dore Müzik'e çok teşekkür ederim. Bu markanın tüketici sınıfı akıllı kablosuz kulaklıklarıyla beni tanıştırdığı için güzel bir deneyim oldu. Tonal karakter açısından ve fiyatına göre sunduğu akıllı özelliklerin değeri açısından bunlar güzeldi. Umarım Mackie'nin ve diğer Dore Müzik'in sunduğu aktif stüdyo monitörlerinin, benim ikinci ilgilendiğim alan orası, incelemelerinde kanalda bu sefer evde binaural kayıt yaparak şey yaparız, gerçekleştirebiliriz. Süperdi. Çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir yerdeyiz. Sevgiler.